Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni nesil iki tane geometri sorusuyla karşınızdayız arkadaşlar. İki soru birden çözeceğiz. İkisi de silindir sorusu. Şimdi hemen ilk soruyla başlayalım. Demiş ki şekildeki dairesel dik cam silindirin içine silindirin yan yüzeylerine ve tabanlarına teğet olan 3 eş küre yerleştirilmiştir. Kürelerin yarıçapları 1 olduğuna göre cam silindirin hacmi kaç santimetre küptür? Buradaki mevzu şu. Yan yüzeylerine ve tabanlarına teğet olan demiş. Yoksa bulamayız arkadaşlar. Şimdi eğer teğetse bakın şöyle düşünün. Bir kere bizim silindirin hacmini bulmak için neye ihtiyacımız var? Bir, yarıçapa ihtiyacımız var. İki, yüksekliğine ihtiyacımız var, değil mi? Şimdi baktığımızda yanlara teğet olduğu için ve üstte de teğet ve tam ortadan geçen şu çizgi aslında kürelerin merkezlerini de birleştiriyor. Yani şöyle ve yarıçapının 1 olduğunu söylemiş kürenin. Kürenin yarıçapı 1 ise o zaman silindirin yarıçapı da mecburen 1 olacaktır. Yukarı doğru gittiğimizde burası 1, burası 1, burası 1 ve kaç tane 1 olacak arkadaşlar? Tabii ki 6 tane 1 olacak. Yani bunun yüksekliğinin 6 birim olduğunu net bir şekilde ifade edebiliriz. Taban yarıçapı da 1'di. Neydi silindirin hacmi? Daha doğrusu bütün katı cisimlerin hacmi nasıl bulunuyordu? Taban alanı çarpı yükseklikle, değil mi? O zaman pi çarpı r kare çarpı yükseklik, yani 6 pi olarak bulunur silindirin hacmi. Yani yanıt Bursa'ymış. Geçelim diğer soruya. Demiş ki yine taban yarıçapı 4 cm, yüksekliği 12 olan bir dik dairesel silindir demiş. Tabanları 120 derecelik daire dilimleri olan parça keserek çıkarılıyor. Tamam. Buna göre geriye kalan cismin hacmi kaç santimetre küptür demiş. Bakın ilk önce tamamını bir bulalım. Tamamının alanı pi çarpı 4'ün karesi çarpı 12'dir. Biz 120 derecelik kısmı kesmiş atmış. Tamamı nedir bunun? Tamamı 360'tır, değil mi? Biz 220'liğini kesip atarsak aslında 240 derecelik kısmı kalmaz mı? Yani 3'te 2'si kalır, değil mi? Bizden istediği şey de bunun 3'te 2'si aslında. 3'e bölüp 2 ile çarpmamız yeterli. Şunu 3'e bölelim. 4. 4'ün kübü 64. 2 ile çarp 128 pi olarak bulunacaktır. Cevabımız Edirne'dir.
Bütün katı cisimlerde hep aynı formül vardır arkadaşlar, unutmayın. Yani hacimden bahsediyorsak taban alanı çarpı yükseklik katı cisimlerde hacmi verir. Lakin dikkat edin, özellikle ucu sivri olanlar, piramitler, işte koni gibi cisimlerin hacmini bulurken bir de ekstradan 3'e bölüyoruz ucu sivri olanların. Tamam mı? İyi çalışmalar, görüşmek üzere.